Saniyede yirmi dört Kare'den herkese merhabalar. Dijital platformların iki bin yirmi beş yılı kütüphanelerine göz atmaya ve bu kütüphanelerden listeler çıkarmaya devam ediyoruz. Bugünkü dijital platformumuz BluTV ve BluTv'de siz sinema severler, film severler için otuz filmlik bir liste hazırladım. Hazırsanız hemen bu listeye başlayalım ama listeye başlamadan önce ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız bu tür içerikler yapmak konusunda beni de oldukça desteklersiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz desteğe teşekkür ediyorum. Gelelim BluTV'de sizin için seçmiş olduğum otuz filme. BluTV bir Türk platformu. Yakın zamanda da Max adını alacağı söylendi. E, bakalım burada nasıl filmler varmış. Aslında oldukça geniş bir kütüphanesi var. E, BluTV'de listemin ilk sırasında Dune serisi var. Denis Villeneuve'ün yönetmenliğini yaptığı, Frank Herbert'ın aynı adlı eserinden uyarlanan e, ve iyi ki sinema var ve sinema ölmedi dedirten özel bir film Dune serisi e, BluTV'de var. Yine Mad Max Öfkeli Yollar BluTV'de var. Mad Max'te artık Mel Gibson yoktu, Tom Hardy vardı. Yönetmenlik koltuğunda George Miller vardı. Acaba Mad Max eski tadını verir mi diye düşündük. Tom Hardy kesinlikle eski tadı verdi. Mad Max Öfkeli Yollar baştan sona inanılmaz bir kurgusu, inanılmaz temposu ve şahane bir aksiyonu olan film. İşte listemin üçüncü sırasında da Mad Max Öfkeli Yollar'ın etkisiyle çekilen bir film var açıkçası. Mad Max Furiosa. Mad Max Öfkeli Yollar'daki Furiosa karakteri çok tutulduğu için böyle bir filmle tekrardan karşımıza geldiler iki bin yirmi dört yılında. İyi ki de geldiler. Evet, çok iyi olmasa bile o Mad Max hikayesini, o Mad Max'teki çılgın araçları, çılgın karakterleri tekrar görmüş olduk. Yeniden yeni karakterlerle tanışmış olduk. Mad Max Furiosa listemin üçüncü sırasında. Listemin dördüncü sırasında yine çok özel bir seri var. Harry Potter serisi, yedi filmden oluşan bu seride yine BluTV'de var. Listemin beşinci sırasına geldiğimde çok tuhaf bir film var. Böyle bir platformda bir Kubrick filmine rastlamak beni açıkçası mutlu etti. Bu filmin de iki bin bir bir uzay macerası olması beni ekstradan mutlu etti. Kubrick'in iki bin bir bir uzay macerası, bin dokuz yüz altmış sekiz yılı yapımı çağın çok ötesindeki filmi BluTV'de. altıncı sırada yine bir Stanley Kubrick filmi var. Stanley Kubrick'in bu sefer son filmi olan erotik gerilim gizem dolu ve üzerine hala tartışmalar yapılan Gözleri Tamamen Kapalı filmi BluTV'de.
BluTV'de listemin yedinci sırasında korku filmlerinin şahı, korku filmlerinin atası olan Exorcist yani Şeytan filmi var. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı yapımı bu filmin yönetmeni William Friedkin. Hemen kulağınızda o müzik çalmaya başlamıştır herhalde. sekizinci sıraya geldiğimizde çağımızın en büyük yönetmenlerinden, en çok konuşulan yönetmenlerinden bir tanesi olan Nolan'ın Prestige filmi var. Diğer platformlarda da var bu film. Prestige'in yapım yılı iki bin altı. Yine birçok platformda rastladığımız Başlangıç filmine bu platformda da rastlıyoruz. Başlangıç filmi listemin dokuzuncu sırasında. Bir Nolan filmi daha var. Diğer platformlarda göremedim. Dunkirk iki bin on beş yılı yapımı, İkinci Dünya Savaşı'nda Dunkirk kıyılarında meydana gelen olayları Nolan'ın anlattığı bu filmde listemin onuncu sırasında. Listemin on birinci sırasında da bu sefer Christopher Nolan'ın Batman serisinin son filmi var. Diğer iki filmi yok, son filmi var. Dark Knight Rises, Kara Şövalye Yükseliyor. Filmin yapım yılı iki bin on iki. Geldik listemin on ikinci sırasına. on ikinci sırasında iki bin yirmi yılı yapımı Parazit filmi var. Güney Koreli yönetmen Joon Ho Bong'un Güney Kore'de çektiği ve Güney Kore'de bir hikaye anlattığı bu film tarihte ilk kez bir yabancı filmin Oscar'da en iyi film seçilmesine neden oldu. Çok da iyi oldu. Bunu sonuna kadar hak etmişti. Parazit filmi BluTV'de var. on üçüncü sıraya geldiğimizde Joaquin Phoenix'in şahane performansıyla Joker filmini görüyoruz. Filmimizin yapım yılı iki bin on dokuz. Böylelikle ilerliyoruz. Listemin on dördüncü sırasına kadar geldik. on dördüncü sırasında soygun denilince aklımıza gelen bir karakter, daha doğrusu karakterler var. Bonnie ve Clyde bin dokuz yüz altmış yedi yılı yapımı bu suç ve romantik filmde yine BluTV'de var. on beşinci sıraya geldiğimizde yine daha önce de bahsetmiştim, Blade, Bıçağın İki Yüzü filmi var. Ee, bin dokuz yüz doksan sekizde yayınlandığında adeta kıyamet kopmuştu. Ee, Wesley Snipes başrolde, yarı insan yarı vampir olan Blade'in vampir avlarını konu aldığı bu film özellikle açılış sahnesi şahaneydi, muhakkak izleyin. on altıncı sıraya geldiğimizde bir İngiliz filmi var. iki bin on yılı yapımı Zoraki Kral. Yeni kralın yapacağı konuşmayla ilgili bir hazırlığı görüyoruz. Yeni kralın ciddi problemleri vardır. Bu filmden her bahsettiğimde şunu söylüyorum. Ya bırakın bu kralı, kraliçeyi. on yedinci sıraya geldik. on yedinci sırada çok beğenilen bir filmin devam filmi diyebiliriz. Ocean's Eight. Ocean sekizlisi. Bu sefer soygunun başında kadınlar var. Kim var? Sandra Bullock, Cate Blanchett, Anne Hathaway. Bu soygun aksiyon, gerilim ve komedi filmini muhakkak izleyin. on sekizinci sıraya geldiğimizde Barbie filmi var. iki bin yirmi üç yılında oldukça konuşuldu, oldukça tartışıldı. Başrolde Margot Robbie var.
on dokuzuncu sırada bazılarının çok sevdiği, çok fazla beğendiği, çok fazla konuşulan, çeşitli ödüller alan ancak benim bir türlü ısınamadığım, belki de benden kaynaklıdır bilemiyorum, Her Şey Her Yerde Aynı Anda adlı film var. iki bin yirmi iki yılı yapımı bu film. Bilim kurgu aksiyon tarzında bir film. yirminci sıraya geldiğimizde son yılların en iyi Kore filmlerinden bir tanesi olmasının yanında bence son yılların en iyi filmlerinden bir tanesi olan Burning yani Şüphe adlı film var. iki bin on sekiz yılı yapımı filmin yönetmeni Lee Chang-dong. yirmi birinci sıraya geldik. Bir savaşın nelere yol açabileceğini bir çocuğun gözü önünden, bir çocuğun hikayesinden anlatan Boyalı Kuş filmi var. Bir e, romandan uyarlama bu film gerçekten böyle insanı şoke ediyor ve derin düşüncelere sevk ediyor açıkçası. yirmi ikinci sırada daha önce böyle bir soru sormuştum. Demiştim ki bir palyaço ne kadar korkutucu olabilir? İşte onun cevabını veren It. O filmi var. Korku filmi, iki bin on yedi yılı yapımı, e, BluTV'de izleyebilirsiniz. yirmi üçüncü sıraya geldiğimizde bir zombilere karşı hayatta kalma mücadelesini izliyoruz. Başrolde Will Smith, Ben Efsaneyim, filmin yapım yılı iki bin yedi. yirmi dördüncü sıraya geldiğimizde Baba filmi var ama bu Baba anladığımız Baba değil. iki bin yirmi yılı yapımı, Anthony Hopkins'in başrolünü paylaştığı Baba filmi. Özellikle Anthony Hopkins'in oyunculuğu şahaneydi. Geldik yirmi beşinci sıraya. Dünyanın En Kötü İnsanı filmi var. iki bin yirmi bir yılı yapımı. Joachim Trier'in yönetmenliğini yaptığı, bu biraz soğuk ülkelerin de ne tuhaf dertleri varmış dedirtecek, e, filmlerden bir tanesi. yirmi altıncı sıraya geldiğimizde BluTV listemizde Arabamı Sür filmi var. Ryusuke Karaguchi'nin Ryusuke Hayaguchi'nin yönetmenliğini yaptığı bir Murakami öyküsünden uyarlanan biraz zor ve dikkate değer filmlerden bir tanesi. Yine BluTV'de izleyebilirsiniz. yirmi yedinci sıraya geldiğimizde uzay filmi deyince beni en çok etkileyen filmlerden bir tanesidir. Yer Çekimi, Gravity, e, Alfonso Cuarón'un yönetmenliğini yaptığı, başrolde de Sandra Bullock'un olduğu uzay boşluğuna bizi hapseden bir film, muhakkak izleyin. yirmi sekizinci sıraya geldiğimizde Pavel Pawlikowski'nin Soğuk Savaş adlı filmi var. Filmin yapım yılı iki bin on sekiz, muhakkak izlemenizi öneririm. Geldik yirmi dokuzuncu sıraya. yirmi dokuzuncu sırada favori yönetmenlerimden bir tanesi var. İran sinemasından Asghar Farhadi. Asghar Farhadi'nin iki bin on üç yılı yapımı The Past, Geçmiş adlı filmini de yine BluTV'den izleyebilirsiniz. Ve geldik listemin otuzuncu sırasına. Listemin otuzuncu sırasında bir Türk aksiyon yönetmeni olan Alper Çağlar'ın Dağ serisi var. Dağ bir ve Dağ iki. Alper Çağlar çok iyi bir iş kotarmış. Ben özellikle Dağ biri çok sevdim. Ee, bu filmleri izlemediyseniz BluTV'de izleyebilirsiniz. BluTV bonusum olarak da Onur Ünlü'nün Sen Aydınlatırsın Geceyi filmini bonus olarak ekliyorum. BluTV'den sizler için seçmiş olduğum otuz filmlik listemi burada bitiriyorum. Ee, iyi seyirler diliyorum. Eğer buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, bu içeriği beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir başka listede, bir başka sinema programında, bir başka programda görüşmek üzere.